Şimdi diyetlerden bahsedeceğim sizlere. Çünkü obezite olarak ne yazık ki Avrupa'nın en obez ülkesiyiz. Mutfağımız o kadar lezzetli ki özellikle bu tatlılar, hamur işleri, şunlar bunlar dünyada da üçüncü sıradayız. Şaşırdınız mı? Şaşırmayın. Gerçekten öyle. Ne yazık ki Avrupa'nın da en obez ülkesiyiz. Özellikle tabii kadınlar arasında çok yaygın bu. İnternette böyle şok diyetler var ya, şok diyetlere başvuruyoruz. Ondan sonra o verilen bir iki kilo eskisinden çok daha fazla tekrar geri alınıyor. Yani anlayacağınız astarı yüzünden pahalıya geliyor.
Evde kendi oluşturduğunuz diyet programı uyguluyor musunuz?
Ah uygulasam şu halde olmam kuzum, kurban olayım, beceremiyorum.
Sağlıklı olduğunu düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum.
İnsanlar her şeyin kolay noktasını arıyorlar ama maalesef bizim için on senede alınan kiloyu birkaç günde kaybetmek mümkün değil.
Zayıf beden imajı günümüzde gitgide önem kazanıyor. Ancak kilo vermek isteyenlerin başvurduğu yöntemlerin faturası fazla kilo kadar ağır olabiliyor.
Aslında insanların odaklandığı nokta sihirli bir şeyler arayıp o şeyi uygulamak. Kişi altmış kilodan elli yediye düşüyor, tekrar altmışa, daha sonra altmış ikiye çıkıyor. altmış ikiye çıktıktan sonra tekrar düşüyor, elli sekizlere düşüyor belki ama bu sefer geri dönüşü altmış beşlerle oluyor.
Kızımın düğününde dedim abiyeyi giyeceğim. Ben otuz sekiz bedene ineceğim. <laughs> Yaptım da bir buçuk ayda inan süper kilo verdim.
Nasıl yaptınız peki onu?
Hiç ekmek yemedim. Maden suyu, ayva. Ayvayı yedik, zayıfladık.
Fit görünüm kulağa çok hoş gelse de kısa sürede kilo vermek için uygulanan bilinçsiz teknikler sağlığınızı tehdit ediyor.
Kısa süreli hiçbir şey bizim için sağlıklı değil. Hızlı kilo kaybedeceğim diye kilolarınız yerine sağlığınızdan olabilirsiniz. Bu yüzden önemli olan beslenmenize dikkat etmek.
Bu göbeklerin gitmesi için boğazdan da biraz feragat etmemiz gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki.
Kısa sürede uzman tecrübesinden uzak başlanan diyetler sizi amacınıza ulaştırmak yerine tam tersi bir geri dönüş sağlayabiliyor.
Vücudunuzu bir makine gibi düşünebilirsiniz. Eğer siz vücudunuza az besin verirseniz, az yakıt koyarsanız vücut kendi içerisindeki faaliyetleri azaltacaktır. Ve kendi enerji oluşum faktörünü azalttığı için bundan sonraki süreçte de kilo vermeniz zorlaşabilir. Çünkü siz motoru az besleyerek motoru yavaşlattınız.
Çabuk alıyor musunuz geri verdiğiniz kiloları?
Tabii ki.
Şok diyetlerden uzak durulmasını isteyen diyetisyen Çınsu Gündüz, sağlıklı bir tabağın nasıl olması gerektiğini anlattı.
Kesinlikle şok diyeti önermiyoruz. Önemli olan kendi düzeninizi iyileştirerek birkaç sene sonrasını düşünerek daha kalıcı şekilde beslenme alışkanlığıyla ilerlemek. Bizim ağırlık kaybı sürecinde burada yapabileceğimiz en güzel şey sebzeyi biraz daha yükseltip ana enerji kaynağı karbonhidratı azaltmak. Zaten bu şekilde kişi ikincil enerji kaynağı yağ hücrelerine geçerek ağırlık kaybedebilir. Ama bunu sağlayacak en güzel şey böyle bir tabağa sahip olmak.
Öğünlerimi azalttım, yeşil çay içtim. Öylelikle bir ara çok kiloluyken kilo vermiş oldum.